Özgürlük nerede biter? Toplumsal sorumluluk nerede başlar? Gece yarısını geçmişti. Ulusal bir yayın platformunun İstanbul'daki yönetim katında ışıklar hala açıktı. Yayın planlama sorumlusu Defne, telefonda titreyen sesiyle müdürü Arman'a ulaştı. Etik İzleme Komitesi aradı efendim. Şu an yayında olan dizinin bazı sahnelerinin rıza kavramını yanlış temsil ettiği ve on sekiz yaş altına uygunsuz olduğu bildirildi. Akışı durdurmamızı öneriyorlar. Ne yapalım? Arman camdaki yansımasına göz gezdirip koltuğuna daha da yayıldı. Bunu izleyiciye bırak Defne. Kimsenin kişisel tercihlerine karışamayız. Özgürlükleri kısıtlamayalım. Yayın sürerken Defne yine aradı. Gençlik ve Aile Derneği'nden toplu şikayet var. Dizinin toksik ilişkileri normalleştirdiğini, gençleri etkileyebileceğini söylüyorlar. Bir açıklama yapalım mı? Arman aynı cümleyi daha yüksek sesle tekrarladı. Biz içerik sunarız, izleyici seçer. Özgürlüklerimize karışmasınlar. Saatler ilerledi. Şehrin sesi çekildi, ekranların rengi kaldı. Arman evine dönerken telefon yine çaldı. Bu kez numara yabancıydı. İyi akşamlar, ben acil servis nöbetçi doktoru. Bir genç kız saldırı sonrası hastanemize getirildi. Üzerindeki mesajlaşmalar ve tanık ifadeleri saldırganın o dizideki sahneleri örnek aldığını söylüyor. Yakını olduğunuz notu var. Teyit için aradım. Arman'ın dizlerinin bağı çözüldü. Yakını kim? Yeğeniniz Elif. Az önce annenizin telefonundan sizin numaranızı bulduk. Koridor lambaları birer birer sönmüş gibi karardı dünyanın içi. Direksiyonun üzerinde elleri titrerken sözlerinin yankısı kulaklarına çarptı. Özgürlüklerimize karışmasınlar. O an anladı. Özgürlük, başkasının güvenliğine değdiği yerde ince bir çizgiye dönüşüyordu. İçerik bir seçime dönüşürken sonuçlar kimsenin seçmediği kadar gerçek olabiliyordu. Arman sabaha kadar yayın politikalarını, uyarı etiketlerini, yaş sınırlamalarını ve sorumluluk beyanlarını tek tek not etti. Yeni günün ilk ışığında Defne'ye kısa bir mesaj gönderdi. Akışı durdur, uyarıları güçlendir. Danışma kurulu kuruyoruz. İzleyici seçer demek yetmiyor. Önce biz sorumluluk alacağız.